Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle çılgın manyaklıklar yapan insanlara bakacağız. İlk önce şöyle bir mal var.
Sen onu dinleme. Dinle dinle, beni dinle. Noel Baba'yı yakalarsam bütün hediyeler senin olur.
Bu ne lan?
Noel Baba.
Tipe bakın. <laughs>
Düdük vakti.
Zıplama parkı. Diğer manyaklıklar da arkadaşlar. Lan reklamı. Evet arkadaşlar, diğer bir manyak var. Lan ne yapıyorsunuz siz? Evet arkadaşlar, kolayı falan döktü, Fanta'yı kolayı. Bakın şimdi su döküyor sodanın içine. Şarkıya bakın, tipsiz bir şarkı var. Evet, sodayı karıştırdı suda. Bu arada yeni yıl geliyor arkadaşlar. Noel Baba <clears throat> gelecek. Yeni yılla bağlı bir video paylaşacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yılbaşı geliyor. Mentos'la sodayı aldı arkadaşlar. Kola ile Fanta'yı bu kabın içinde karıştırmış işte. Şimdi ise bunları atıyor. Bakın göstereyim. Lan hani gösterseydim keşke. Lan geç. Oha lan ne oluyor? Bu ne lan, boka benziyor. Ne? Evet arkadaşlar, bu sonuncu manyaklığımız. Kağıda bakın. Parti yapıyor.
Dursana lan Mustafa, gelen var. Beni unuttun lan eşşoğlu eşek.
Hay Allah. Ağır ol Yusuf abi. Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Çabuk ol. Tut lan bavulu. Tut tut.
Ver, ver bavulu.
Dikkatli olsana oğlum.
Lan bavul nerede?
Ya koş, atla içeri.
Biz göremiyoruz bavulu.
Hadi.
Nasıl atlayayım oğlum?
Ya at ayağını, at şu ayağını içeri.
Mal işte.
Hangi ayağımı atayım?
Ne bekliyor?
Ya ayak düşmezsin.
Düşeceğim ama.
Atla dedik sana be. Ver şu elini.
Çeksene oğlum.
İşte at.
Şimdi düştü. Peki su nerede? O suya düşmüştü.
Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni.
Sinirlenme canım, bineceğim. Niye?